Herkese merhaba. Bugün sizinle beraber akıl zeka oyunu öğreneceğiz. Oyunumuzun adı Koridor. Koridor oyununu 6 yaştan sonra tüm çocuklar oynayabilirler. Çocukların potansiyeline göre yaş gruplarını siz de belirleyebilirsiniz. Aslında şimdi oyunumuzun güçlüklerini ve nasıl oynandığını hep beraber göreceğiz. Çok eğlenceli bir strateji oyunu. Strateji seven çocuklar için harika.
İki kişilik bir oyun mu?
İki kişilik bir oyun.
Daha fazla yok. İki piyon var galiba, değil mi?
Bazı koridor oyunlarında 4 kişiye kadar da çıkabiliyor. Ama iki kişilik oyun oynanması daha iyi. Aslında bu yabancı bir oyun. Koridor diye yazılıyor. Yani K sesiyle değil de C ile Q sesiyle yazılıyor. O yüzden yani onu alabilirsiniz. Tabii onu alabilirsiniz. Maliyeti biraz daha yüksek bir oyun. Aslında orijinalidir. Bu orijinali değil, Türk versiyonu. Ama amaç aynı. Amaç aynı olduğu için biz koridor oyunumuza, Türk koridor oyunumuza başlıyoruz. Oyunumuz zeka oyunu. Doğru hamleyi gerçekleştir, rakibini engelle, kendine yol yap, karşı tarafa hızlı bir şekilde geç. Bu oyunumuzda bakın bu ahşap. Bazılarında yani fiyatı uygun olduğu için bazı uygun fiyatlı koridor oyunlarında üzerinde yine koridor yazabilir ama kutusu farklı olabilir. Yani yorumlarını mutlaka okuyun derim. Bizim aldığımız oyunu bir tekrar şöyle gösterelim.
Linkini de paylaşalım.
Evet, linkini de paylaşabiliriz.
Açıklama kısmında paylaşacağız.
Yani bunun içerisinde...
Aa bak.
Evet, çok güzel. Bunun içerisinde çıkan bu bir tahtası, yani tahta. Aslında doğru olan tabii tahta olması. Biz yani doğru olan kutuyu bulmuşuz. Harika.
Burada açıklama kısmı var.
Burada da oynayacağımız, evet onu zorlananlar, evet zorlananlar oynayabilirler.
Oyunun kuralları yazıyor.
Biz şimdi oyunların kurallarından bahsedeceğiz zaten. Onu çekelim, kutuyu çekelim. Evet, tahtamızın içerisinde çıkan,
Şöyle galiba. Yok böyle.
bilmediğim çok belli.
<laughs>
<laughs>
Böyle dik.
Şimdi ahşap çubukları tek tek, bu ahşap çubukları başlara diziyoruz. Oyunun orijinalini alabiliyorsanız tabii ki orijinalini alın. 200 üzeri bir fiyatı var.
Tamam. Bir tanesi yeterli.
Evet, sen onları alabilirsin. 200 üzeri bir fiyatı var orijinalinin. Bizim aldığımız bu oyun 50 civarı yanlış hatırlamıyorsam.
Evet.
Sonuç olarak amaç aynı. Aynı işlevi görüyor.
Koy pey.
Evet. Bir tanesi de yedek.
Yedek mi acaba?
Koy pey koy.
Evet. Sen koyacaksın anneciğim. Biraz geri gelebilir misin? Piyonları alalım.
Sen tahta sende kalsın.
İki tarafta piyonlar var. Bir mavi, bir yeşil piyon var.
Mavi ve yeşil piyon. İki tarafta başlamak için bir piyon seçiyor. Ortadan oyunumuza başlıyoruz.
Pek bana seçilme hakkı vermedin. Direkt bana.
<laughs> Evet, ben yeşili seçtim çünkü. Oyunumuzda şöyle yapacağız. Herkesin bir hamle hakkı var. Yani ben piyonumu bir kez ilerletiyorsam eğer bu tahtalarımı, engellerimi kullanamam. Bu engellerimi karşı tarafı engellemek için kullanacağım. Yani anlatırken biraz karışık olabilir ama oynarken daha farkına varacağız.
Evet.
Ortadan başlıyoruz. Sen başlayabilirsin.
Ben hareket ettirmekten yanayım.
Evet, amacımız piyonun karşıya geçmesi. Karşıya geçiren taraf kazanıyor. Evet, ben de piyonumu hareket ettiriyorum. Bir adım ileri geldim.
Sonra ben seni kesiyorum. Bu ikisinin ortasına gelemiyor. Değil mi? Şu şekilde yapamıyoruz.
Evet, ortaya gelemiyor. İki tarafı da kapamak zorunda.
Evet, şu şekilde tam kareleri kapayacak şekilde.
Yatay ve dikey kullanabiliriz.
Evet.
Şimdi benim önümde bir engel olduğu için biraz geri gelebilir misin?
Direkt üzerinden atlayamıyorsunuz. Aferin sana.
Evet, ama kafamızı karıştırmazsan sevinirim.
<laughs> Sen buraya koy.
Bunun içine koyabilirsin bence. Bir poşete koy, ben sana yine vereceğim. Aç bakalım poşeti.
Tamam, koydun kızım oraya.
Tamam, bekle şimdi. Benim önümü kestiği için şimdi benim bir hamle hakkım var. Bunun üzerinden asla atlayamıyorum.
Yaş sınırını ikiye düşürmek lazım bu oyunda.
Evet.
Evet Zeynep. Aferin kızıma.
Bravo.
Şu şurada.
Çok güzel koydun.
Çok güzelmiş. Evet.
Evet, kafalar karışmasın. Bul bakalım nerede. Ben hamlemi sağa doğru yaptım. Önüm açık. Buradan ilerleyebilirim.
Evet. Ben de sıra bende olduğu için tekrar ileri doğru bir hamle yapıyorum.
Evet. Şimdi sıra bende. Ben tekrar ileri bir adım atıyorum. Bakalım kim daha hızlı ilerleyecek. Sağlıklı yaşa. Onun içine koy bakalım, girecek mi onun içerisine? Onu al otur istersen.
Bir de şu var şimdi, bunları çok böyle bolca kullandıktan sonra artık kullanamıyorsun. Koyduğunu tekrar geri alamıyorsun.
Evet, koyduğunu geri alamıyorsun.
Evet. O yüzden stratejik yaklaşmak gerekiyor.
Evet. Bu oyun çocukların düşünme becerilerini geliştiriyor. Karşı tarafın nasıl hamle yapabilecek diye stratejik olarak plan yapmasını sağlıyor.
Evet.
Satranç kadar düşündüm bence.
<laughs> Ben de ilerlemekten yana kullandım.
Evet. Kendine aslında çok güzel bir engel yaptın onu koyarak.
Evet. Bu engeller ikimiz için de geçerli aslında.
Koy, ben koy.
Tamam, sen de koyarsın anneciğim. Şimdi karşı karşıya kalırsak neler yapabiliriz ona bakalım. Tabii kaçtığı için karşı karşıya kalamıyoruz.
Ben açıyorum.
Bu engelleri sadece yatay olarak değil dikey olarak da kullanabiliriz. Şimdi ben rakibimle karşı karşıya kaldım. Karşı karşıya kaldığımda rakibim benim üstümden atlama hakkı var. Yani evet, sıra kimdeyse o karşı tarafın üzerinden atlayabilir.
Sıra bendeyken. Evet. Şu anda sıra bende. Sen hamleni yaptın, sıra bende.
Evet. Evet. Doğru, sıra sende.
Yeme falan yok yani.
Evet, kimse kimseyi yiyemez.
Üstünden atlayıp ilerleyebiliyoruz. Evet. Şimdi şu, evet, burayı da anlatmak lazım.
Şöyle bir durumu da anlatalım. Her tarafı kapatma hakkımız var. Kapatabiliyoruz. Yalnız bir tane geçiş hakkı rakibine bırakmak zorundasın. Eğer böyle kapattıysan buradan da bırakabilirsin. Farklı yerden de. Yalnız bir adet geçiş hakkı mutlaka rakibe bırakmak zorundayız. Şöyle miydi?
Zaten orayı kapatamıyorsun. Şeyler de uymuyor, tahtalar da uymuyor.
Anne bak.
Kesme bariyer.
Tabii bir tane açık kalmak zorunda kalıyor yine.
Evet, bariyeri dik koyabilirsin yanına.
Evet. Onun yolunu engellemek için sıra şu anda.
Evet. Sıra bende.
Evet, senin için bayağı yaklaştırdık.
Anne bak. Anne bak.
Seni oyunu anlatırken bayağı yaklaştırdık.
Evet.
Bak.
Evet, çok eğlenceli anneciğim. Biraz da biz yolumuza bakalım. Aslında çocuklar bunu oynarken yeni nesil çocuklarımız maalesef sabırsız. Bunu oynarken tam uca kadar yaklaştığında siz bir hamle yaptığınız zaman hayır bu bir haksızlık, bana bunu yapamazsın diyebilirler. Bir yandan da sabırlarının gelişebilmesi için, daha sabırlı bireyler olabilmesi için bile bu oyunu oynayabilirsiniz aslında.
Yolunu uzatmak aslında amaç.
Evet. Rakibi karşıya geçirmemek amacımız.
Anne çiçek. Anne çiçek.
Çok yanlış yaptın. Oyunu ben kazandım.
Evet. Evet.
Şu hamlemle.
Ben şu an kendime odaklandığım için oyunu sen kazandın.
<laughs> Evet. <laughs>
Evet, rakibim karşıya geldi ve artık oyunu...
Yani şu son sırada başladığın, yani biz nasıl başlamıştık? Buralarda başlamıştık.
Evet.
Başladığımız noktada oyunu bitiriyoruz. En son ben buraya geldim ve oyunu ben kazanmış oldum. Değil mi?
Evet. Amacımız, oyundaki amacımız engelleri kullanarak rakibi karşı tarafa geçirmemek.
Geçirmiyoruz. Yolunu uzatıyoruz. Yolunu uzatabildiğimiz kadar.
Aynen öyle. Eğer takıldığınız yerler olursa, sormak istediğiniz sorular olursa mutlaka yorum kısmına yazıp soruları bize sorabilirsiniz.
Evet.